Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Autodesk Fusion 360 dersimin 13. videosuna hoş geldiniz. Bu derste de yine size iki boyutlu çizim komutlarından arc yay komutuyla iki boyutlu düzenleme komutu olan trim komutunu bir örnekle anlatmaya çalışacağım. Önce basit olarak bu komutları özelliklerini bir öğrenelim arkadaşlar. Create Sketch diyerek yeni bir çizim açıyorum. Yine yatay düzlemi seçtim. Bu arada Sketch gridleri de buradan açıp kapatabildiğimi biliyorsunuz. Arkadaşlar, arc komutumuz için Create'in altına geldim. Buradan arc yay komutunun 3 parametresi olduğunu görüyorum. 3 nokta ile yay çizmek, merkez nokta ile yay çizmek ve teğet yay çizmek. Önce 3 nokta ile yayı göstereyim. Herhangi bir 3 noktayı referans alarak yay çizebilirsiniz. Örneğin şöyle yaptık. Daha sonra örneğin buna yarıçap ölçüsünü de vererek yayınızı tanımlayabilirsiniz. Tekrar 3 nokta ile yay çizimine bakalım. Evet, bu şekilde 3 nokta ile yay oluşturabiliyoruz. Bir diğer yay oluşturma seçeneğimiz arkadaşlar, Center Point Arc, merkez nokta ile yay çizmek. Örneğin merkez noktamız orijinimiz olsun. Merkez uzaklığımız örneğin 50 mm olsun. Tuttuğumda kalan şey o merkez noktaya göre hangi açı aralığında bir yay çizeceğim. Örneğin 65 derece aralığında bir yay çizmek istiyorum. Yarıçapımı verdim. Tekrar bunu yapalım. Arc komutunu aldım. Center Point Arc. Bunu da bu taraf için yapalım arkadaşlar. Örneğin 80 yay boyunda 45 derece açı yapan bir yay çizmiş oldum. Üçüncü komutumuz ya da üçüncü yay çizme komutumuz tangent arc, teğet yay. Teğet yayı arkadaşlar boş bir alana çizemiyorsunuz. Adı üstünde bir şeye teğet olması lazım. Bir çizime teğet olması lazım. Yani iki boyutlu farklı bir sketch'e teğet olması lazım. O yüzden buradaki yay üzerinde göstereceğim. Örneğin sağdaki çizdiğim yayın bitimine geldiğimde bakın buna teğet bir yay çizebiliyorum. Hatta tekrar ben buradan devam edebiliyorum. Hatta bu mantıkla arkadaşlar spiraller de oluşturmanız mümkün. Tekrar tıkladığımda Şeklinde devam edebiliyoruz. Teğet yaylar için mutlaka daha önceki bir sketch'in olması lazım. Ona teğet biçimde yayı çizebilmek gerekmekte. Evet, 3 şekilde yay çizebilmeyi gösterdim. Şimdi bunları ekrandan siliyorum. Bir önceki dersimizde circle daire komutuyla neyi görmüştük arkadaşlar? Line komutunu görmüştük. Bir de budama komutunu atmak istiyorum. Budama komutu bir düzenleme komutudur. Şu şekilde birbirleriyle kesişen doğrular çizdim. Evet, trim komutumuzu buradan görmektesiniz. Makas sembolü ifade edilmekte. Yine alta geldiğimizde aynı zamanda T ile de çalıştığını görmektesiniz. Bölge bölge budayabiliyorum. Ya da Escape ile çıktım. Ctrl Z ile geri geldim arkadaşlar. Tekrar trim komutunu aldım. Sol tuşa basarak sürükleyerek de budamanız mümkün. Buradaki trim komutunun AutoCAD'ten veya SolidWorks'ten farkı şu, aynı zamanda silme işlemi de yapıyor. Yani tek bir doğrumuz olduğunda yine trim komutu bunu sanki bir silgi görevini yapıyormuş gibi silebilmekte. Evet, bu konulardan sonra şimdi yapacağımız uygulamayı açmak istiyorum. Evet, 2 numaralı örneğimizde arkadaşlar circle komutunu kullandım, arc komutunu kullandım ve trim komutlarını kullandım. Burada çizim ilişkilerini de kullanacağız. Öncelikle circle komutunu çalıştırdım. Şu tabandaki yarıçapı 50 olan daireyi çizmem lazım. Fusion 360'da biliyorsunuz çap istediği için ben bu değeri 100 olarak girmekteyim. Daha sonra sağ üstteki yarıçapı 80, çapı 160 olan daireyi çizmek için tıkladım. 160 çap değerinde giriyorum. Ölçülendirmemi alıyorum. Bu iki eksenin dikeydeki mesafesi 160 mm. Bu iki eksenin yatay mesafesi ise 80 mm olacak. Sağ tuş cancel'la çıktım. Şimdi içten ve dıştan teğet yaylar oluşturmamız lazım. Bunun için arc komutlarına giriyorum. 3 nokta ile yay komutunu çalıştırıyorum. Küçük dairem üzerinde bir nokta, büyük dairem üzerinde bir nokta aldım. Şu şekilde bıraktım.
Buraya geldim. İç kısımda küçük dairem üzerinde bir nokta, büyük dairem üzerine bir nokta yapıp hafif bu şekilde kıvrımlı bıraktım. Görmüş olduğunuz gibi bu yaylar teğet değil dairelere. Önce isterseniz şu yarıçaplarını da verelim. Ölçü aracımı aldım. Buranın yarıçapı 50 milimetreymiş arkadaşlar. Bu yayımızın yarıçapı da 200 milimetreymiş. Bu şekilde taşmalar olduğunda şöyle çekmeniz, biraz çekiştirerekten şekli gerçeğine yaklaştırmanız mantıklı olacaktır. Daha önceki ilişkiler konusunda teğet konusunu, teğet ilişkisini açıklamıştım. Teğet ilişkisini çalıştırıyorum. Bu yayla bu dairenin kenarlarını seçip teğet yapıyorum. Yine bu yayla bu dairemizin kenarlarını seçip teğet yaptığımda siyah çizgi oldu tam tanımlı. Aynı işlemi yayım ve dairem için alt kısımda yapıyorum. Ve buralarda arkadaşlar teğet olduğu için siyah çizgiye dönüştü. Tam tanımlı hale geldi. İçerideki daireleri çizelim. Burada çapı 80 olan bir dairemiz var. Sağ tuşa bastım. Repeat Center Diameter tekrar kullanıyorum. Çapı 50 mm olan dairemi çizdim. Sağ tuş. Gerek kalmamış sağ tuşa. Şimdi budama işlemimizi yapacağız. Makasımı aldım. Nereleri budayacağım arkadaşlar? Burayı ve burayı budayacağız. Ve iki boyutlu çizimimizi tamamlamış olacağız. Umarım faydalı olmuşumdur. Beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.